Polonez işçisi yalnız değildir.
Eskişehir'den selamlıyoruz. Polonez işçileri yalnız değildir. İstanbul Çatalca'da Ürdün merkezli bir şirket bünyesinde faaliyet gösteren Polonez'de çalışan çoğunluğu kadın işçilerden oluşan yüz kırk altı işçi kardeşimiz daha iyi çalışma koşulları ve daha insanca yaşanacak bir ücret talebi için anayasal haklarını kullanarak Türk İş'e bağlı Tek Gıda İş Sendikası'na üye oldular. Sendikalı olur olmaz işçilere sendikal baskı yapılmaya başlandı ve sendikadan istifa etmemeleri halinde işten çıkarılacakları söylendi. Sendikal örgütlenmeye giden onlarca iş yerinde olduğu gibi Polonez'de de patronlar hak hukuk tanımayarak sendikadan istifa etmeyen yüz kırk altı, yüz kırk altı işçiyi de işten çıkardı. Ürdünlü şirket anayasanın elli birinci maddesini ve Türk Ceza Kanunu'nun yüz on sekizinci maddesini ihlal ederek anayasal suç işlemektedir. Polonez patronunun bu anayasa ve yasa tanımaz işçi ve sendika düşmanı tavrını protesto ediyoruz. Polonez işçilerinin sendikal hakları için verdikleri mücadele direnişinin yüz kırk dokuzuncu günü. Bu direniş Çatalca'da defalarca işçilerin haksız ve hukuksuz bir şekilde gözaltına alınmasıyla çevik kuvvetin saldırılarıyla karşı karşıya gelmiştir. Polonez işçileri Tek Gıda İş Sendikası öncülüğünde devam eden anayasal hakları olan sendikal olma kararlılıkları adına geri adım atmamışlardır.
Sendika hakkı engellenemez. Sendika hakkı engellenemez.
İşçiler sorunların çözülmesi için Ankara'ya bir yürüyüş yapmak istemelerine rağmen bu yürüyüş engellenmektedir. Bunun sonucunda Çatalca Adliyesi önünde bekletilen işçiler açlık grevine başlamış ve yaklaşık dokuz gündür süren açlık grevini çeşitli sağlık sorunları da yaşamaya başlamışlardır.
Eskişehir Emek ve Demokrasi Platformu olarak Polonez işçilerin sendika toplu iş sözleşmelerini daha iyi yaşanabilecek bir ücretle daha çalışabilir koşullarda çalışmak üzere verdikleri mücadeleleriyle dayanışma içinde olduğumuzu, istediklerini alana dek yanlarında olduğumuzu buradan ifade etmek istiyorum.
Polonez.